Bugün sizlerle yine paket açacağız. Pardon arkadaşlar, sesim gelmemiş galiba. Evet arkadaşlar, bugün paket açacağız ve bir maç daha yapacağız. Şimdi şu 101 107. Ne istiyorum var ya buradan çok Bale. Oha, Ronaldo gelmiş. Lamine Yamal da gelmiş. Çok güzel şeyler gelmiş valla. İnşallah Bale ve Ronaldo çıkar. Amin. Birincisinden bir şey çıkmayacak. Şimdi ikincisinden. Allah'ım sen bize buradan güzel bir oyuncu nasip et ya Rabbi. Bismillah. Neyse bismillah. Amin. Şimdi şuraya tam parlarken bastım. Gelebiliyor. İngiltere mi? O Thompson mı? 102'lik mi? Abi ben bu adamı istemiyorum. Çok üzüldüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Ben bu ağır şehri ne yapacağım ya? Takasa vereceğim lan. Yapmalarda. Cidden. Vereceğim Archer'ini. Hemen 3642 hiç güzel değil. Görevler. Ben niye görevlere geldim? Yapmalara gidecektim. Neyse giriyoruz arkadaşlar. Bu girerken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve diğer videolarıma göz atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani ücretsizimizi alalım. Ücretsizden of Lazeli. Lazeli tabii ki de Lazeli'yi alırım. Lazeli'ye bakın. İşte burada. Şimdi burada 5000 tane var. Aç bir tane. Açtık. Ne çıkıyor? Zeze'yi al, tipine tükürdüğüm. Alalım tipine tükürdüğümünü. Ya bundan 5 tane açacağım. Bundan bazen 99 oyuncular falan çıkıyor. Onları da param olmadığında veriyorum. Çünkü ben fakirim. Şaka şaka. Fakir değilim arkadaşlar. Oyunda fakir değilim. Param olmadığı zaman bazen paramı çok harcıyorum. Onları da takas verip alabiliyorum. Yani satıp para alıyorum. Şimdi da açıyoruz ama hiç güzel bir şey çıkmadı. Şaşırtacak oyuncu çıkmadı. Dalglish. Çok kötü. Açalım bir tane daha. Ne çıktı? Garrincha mı? Buffon mu? Tabii ki de Garrincha.
Son paketimiz ne çıktı? Osuruk çıktı arkadaşlar. Çıkalım uzatmalardan. Git ya, uzatmaları sevmiyorum. Şimdi şunları al. Bir sürü var çünkü. Oldu. Oha, nereye gidiyor abi? Oh my god. Pazara gelelim kardeş. Şunları satalım. Nicolas Jackson'ı çok seviyorum. Zeze. Tamam git. 9 milyona. 10 milyonu çünkü verince gitmiyor. Karınca sen de ya. Çıkıyor elime. İki tane şey gelmişti. Bergkamp. Ay. 19 milyon. Buradan da yine paramızı çıkardık. Şimdi ben ne yapacağım? Nicolas Jackson'ı yükselteceğim. 107'lik Nicolas Jackson. Gece yükselt. Oluyor mu? Oldu. Nicolas Jackson'ı 107 yaptık. Bir sürü puanımız var. %20 şans diyor, bence olmuyor. Yapmayacağım o yüzden. Çakayı yükselteceğim. Takımımızda 105 yapamıyoruz artık, olmasın orada. Yazıktır adama. Lan elektrik süpürge sesi geliyor. Farkındalık kardeş. Burada da artık olabilecek. Yok olmadı hala ya. Bir iki de neyse. Nicolas Jackson'a gidelim biz. Şut yok, pasa verelim. Adam uçtu efsane zaten. Bakalım bilgilerine. Uy, çok havalı. Sadece defans kötü. Hoppa hoppa hop. Neyse çıkalım takımdan. Şimdi arkadaşlar maç yapacağız. Maç yapacağız, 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 yapacağız. Ama bunları da yapmayacağız. Bunda. Yok, bunu yapmayacağız ya. Kar hemen günlüklerde. Lan ne oluyor? Ha, tamam. Günlüklerde ikon günlüklerine, normal ikon günlüklerine. Gidelim. Ben Roberto Carlos'unkini yapıyorum. Canım sıkılıyor, maç yapıyorum. Hadi maçımıza girdik. Baksanıza ya, Ronaldo ya. Çok havalı Ronaldo. Ama Nicolas Jackson daha havalı dostum. Bakın burada da Mbappe eşeği. Kaplumbağa.
Rakip başlıyor. Bu bizim takım tabii ki. Bu da rakip takım dostum. Zakaryan kim oğlum? Biz başladık. Kaleci başladı onların. İshak. Hocam yok mu faul ya? Hocam ya. Çok güzel kaydı ama hakem hiçbir şey demedi çünkü hakem beyinsiz. Ama meu. Nicolas Jackson adamı pazara gönderdi. Nicolas Jackson dostum. Bu adam efsane ya. Bunu satmaya kıyamam ben. 107'lik zaten. Ama meu. Nicolas Jackson'ı çok seviyorum. Oh yeah. Demire beynini çarptı. Ya da demir düştü. Nicolas Jackson uzaklardan dışarıya. Çok az farklı dışarıya çıktı. Olamaz ya. Çok üzüldüm. Şeker kaydı, hiçbir şey almadı. Oyarzabal. Royce da kaydı. Şu Guti sarı kart mı almış? Ben olduğunu ne ara görmedim. Evet, o foul'dan sonra kaydım da sarı kart aldığını görmedim. Ne oluyor oğlum? Allah. Yok, kendini nasıl attı arkadaşlar, gördünüz mü? Bekle bekle arkadaşlar, kendini nasıl attığını gördünüz mü? Az önce orada foul vardı. Evet. Ama sonra kendini yere attı direkt. Topu dokundum, kendini yere attı. Eşek. Aman ne? Witsel var. Çok güzel. Şu an şeyler. Royce. Nicolas Jackson. Isak. Isak gitti. Isak. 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 Nicolas Jackson Yusuf'e. Elimi kütletiyorum ve çok güzel rahatlıyorum. Obrigado. Otto Tagliafico. Kayıyordu ama adamlar hiçbir şey yaramıyor. Tagliafico, Guti. Nicolas Jackson. Aman ne? Bugün Fener ve Anderlecht'in maçı var. Ve ben de Fenerliyim. Oley. Anderlecht'i bence yine yeneceğiz. Çünkü onları 3-0 yenmiştik. Ne güzel. Uf, pasa bak. Tövbe estağfirullah. Tiplere bak.
Tamam, yendik bu maçı. Bir maç daha atalım arkadaşlar, sonra videoyu bitireceğim. O görevlerden bir şey geldi. Az internet bekliyor. Roberto Carlos, ne yapıyorsun bebek Roberto Carlos? Roberto Carlos çok havalı dostum. Ne oluyor oyuna? Oh. Tamam. Maçımıza devam edeceğiz. Elimde yine o kelebek var. Hem de plastik kelebek. Oyuncak kelebek. Ya ben Ronaldo'dan çok istiyorum ya. Nicolas Jackson'la beraber oynatacağım. Keşke ben de olsaydı. Nicolas Jackson'la beraber oynatırdım ya. Neyse. Guti aldı. Attı Nicolas Jackson'a. Nicolas Jackson döndü. Nicolas Jackson, Roberto Carlos. Tamam. Haha, Carlos sen kimsin kardeş? Burada Nicolas Jackson var. Şaka niye çıkarıyorsun? Şaka şaka yaptı. Hani espri anladın mı kardeşim? Hayır. Adamlar geliyor, koş. Aferin. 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 Çok güzel. Nicolas Jackson, Nicolas Jackson, Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Aman ne? Aa, direkten döndü. Lan nasıl direkten döndü? Ya bazen bu rovaşatlar hep direkten dönüyor ya. Çok üzüldüm. <laughs> Çok üzücü. Allah sana. O rovaşatayı kim vurdu oğlum? Nicolas Jackson çok güzel orta açtı çünkü. Kaleci Campos. Bu adam eskiden santrafor'da oldu. Bütün santraforlar sakatlandığı için. Ve bir sürü de golü var ha. 60-65 falan golü var. 60-75 falan. Allah oğlum ne oluyor? Oğlum adamlar tıkır tıkır geliyor. Ama Rus adamlardan hemen alıyor dostum. Nicolas Jackson çok havalı çünkü. Oy oy oy. Oğlum adam çok hızlı. Hızı 131 olduğu için. Aman ne?
Tıt tıt. Oh my god, şınav çekiyor. Oğlum bu Ronaldo mu Nicolas Jackson mı? Çünkü üzerinde Real Madrid forması giydiği için devleşti bu adam. Chelsea olunca osuruk gibi oynuyor çünkü. Du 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 durli. Tut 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 tut. Oğlum Ronaldo Nazario ne yapıyor? Çok iyi geçti bizim adamları. Allah be, orada biri olsaydı keşke. Cafu. Kaleye oynayacak bence. Da oynamayacak kaleye. Kaleye adam niye oynasın? Geride kalayım sonra ben de kalayım diye mi? Allah'ım ya. Nicolas Jackson, Carlos Alberto ne alıyorsun? Al lan. Al lan. Al lan diyorum, adam alamıyor. Al lan sana. Nicolas Jackson şimdi kendisi gitti sağından baktı. Roberto Carlos var. O nasıl bir toptu? Nicolas Jackson gerçekte de bazen böyle atıyor. Ama Real Madrid forması giyince birazcık devleşti. Attı bir tane. Schweinsteiger. Oh, hocam faul yok mu? Çok kötü. Ayağıma bastılar. Yey, maçı yendim. İkon takımı B'yi de 4-1 yendi. İki maç bitti. Profesyonel. Oh yeah. Baba pro. O. O. Sırtım. Oh my god. İçinde acaba Ronaldo var mı? Kabak. Ben bu kabağı çok istiyorum ama bana hiç çıkmıyor. Ne? Adamın hızı 80. Şutu 42. Pas 73. Dribbling 80. Adamın bu şutu nasıl 42 oluyor? Dribbling'i nasıl 80? Defans 92. Fiziği 98 mi? Ronaldo'ya bu kadar fizik yazmıyorlar. Bu ne oğlum? Hatta Allah'ım. Değişik değişik. Açtık. Ne osuruk çıktı. Mor. Yok pembe. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir oyunun sonuna daha geldik. Herkese bay bay.